Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Ne zaman geldiniz?
Bu
Sabah geldik Ali abi.
Bugün geldiniz değil mi?
Saat 9'da.
İyi.
Ali abim nasılsın Ali abi?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Kısmette senin köye de gelmek varmış.
Hiç gelmedin mi?
Gerçekten.
Ya geldik ama çok uzun zaman olmuştu.
İlk defa ben geliyorum.
Bu sene biraz daha iyi oldu sanki.
Ha, doğrudur.
Köy güzel.
Halil bile gelmiyor ya bizim köylü olduğu halde.
Ben Gözdereli.
<laughs> Yok, bırak şimdi gözlerini.
İşine geldi mi gözlerine öbür türlü.
İşine gelmedi mi eller yaptı Ali abi.
Nerede doğdun? Nerede okudun? Nerede büyüdün?
Ben burada doğdum. Bu Karşıyakalı.
Tamam. Gözleri kaç sene kaldın? Burada kaç sene kaldın?
Ya ama çıkalı da epey oldu ama.
Ha. Olmuştur. Bir 20 sene olmuştur.
Ne 20'si 40.
Yok şey 20 sene kalmışındır diyorum.
Nerede? Burada Mı?
Köyde.
Köyde işte 17 sene falan. 18.
Öyle mi?
İstanbul'dan adamı düşünüyorum Ali Bey gelmeyi.
Yakın ya.
İnşallah.
Sen ne yapıyorsun Mehmet Bey?
Vallahi emekliyiz. Torunlara bakıyoruz. İşte geri hizmet.
Evet. Geliyor mu Zile'ye ara sıra?
Nereye direkt?
Zile.
Bir cenaze bir şeyler olur tabii. Düğündür, müğündür. Önemli bir şey.
Ha, bugün cenazeniz varmış herhalde değil mi? Başınız sağ olsun.
Dayımız
Allah rahmet eylesin.
Defnettik. Allah rahmet eylesin.
Sağ olasın.
Evet.
Poşetleri alacağım, bulacağım.
Sen ne yapıyorsun Ali abi?
Tamam.
Biz de iyiyiz. Sizler ne yapıyorsunuz? Kolay gelsin size de.
Sağ ol Ali abi.
Salça yapıyorlar onlar.
Sağ ol.
Yenge seni de çekeyim böyle.
Ne yapalım? Biz de közleme yapıyoruz bunlara.
Ha, şey göremedim de ha.
Mangal.
Ben de böyle ara sıra çekiyorum.
Ne güzel.
Köyün sitesine yüklüyorum yani.
Ne güzel Ali abi. Senin
Yücel Bey seni göremedim ben.
eskiden beri
Ben de seni göremiyorum Ali abi. Ben sürekli geliyorum buraya ama vallahi seni göremiyorum.
Geliyor ama hiç geldiğinde haberimiz bile olmuyor yani.
Bu evin önünden geçiyor galiba
Ne yapayım ya?
Ha?
sadece.
Nasıl?
Evin önünden geçiyor.
He, evin önünden geçiyorum bak. Her zaman geçiyorum.
Geçiyorsun ama bir korna bile çalmıyor yani.
Neyse bundan sonra her geçtiğimde korna çalacağım.
Çalma sadece. Alo dedi bir çayımızı iç.
Yok Ali abi geçen sene geldiğimde yoktunuz evde. Bir yere gitmiştiniz.
Ha, doğrudur. Doğrudur.
Yoksa uğrayacaktım size.
Oldu, görüşürüz.
Sizin bağlardan buralarda.
Beraber. Yok bizim aşağılarda bağlar da. Yakın yani, köye yakın. İyi görüşürüz.
Görüşürüz Ali abi.
Görüşürüz Ali abi.
Gel gel şöyle, sen de şöyle bir masamıza.
Tamam görüşürüz.
Gel ben de seni şöyle bir döndüreyim de çekeyim.
Tamam sağ olun.